Merhaba arkadaşlar. YouTube hesabımı takip edebilir misiniz? Ela Gözlüm 885@gmail.com. Bu hesabımda bir dünya dolandırıcılığa ait siber suç delili var. Bunu ortaya dökmek için canlı yayın açmak istiyorum. Buradan bu hesaptan açılamıyor canlı yayın. Ortaya dökmek için canlı yayın açmak istiyorum ama açamıyorum. 50 kullanıcı falan olması gerekiyormuş sanırım. Beni takip edip canlı yayın açmama yardımcı olur musunuz? Takipçim olur musunuz? Bu dolandırıcılığı ortaya dökmem için bana yardım eder misiniz? Çünkü başka türlü bu ortaya dökülmüyor. Bu şahıslar benim telefonuma erişim sağlayıp, hala da erişim sağlayıp benim hayatımı kısıtlıyor. Benim hayatıma müdahale ediliyor. 35 yaşındaki bir kadının hayatı kısıtlanıyor. Bu işin içinde kim var? Benim telefonumun ana yazılımında, Apple 11 kullanıyorum şu an. Ana yazılımında icralık olduğum halde Garanti BBVA kredi kartları yakaladım. Bu ne demek? Bu Garanti BBVA kredi kartları ne demek? Kim Garanti üstünden kara para aklıyor? Kim Garanti bankası üstünden başka şeyler çeviriyor? Ben icralığım. Benim kullandığım bir banka yok. Hesabımda bloke var. Zaten hesabıma para giriş çıkışı olmuş olsa otomatikman bloke olduğu için el konulacak. Bu Garanti BBVA kredi kartları hesap kurdu, Tracking hesap kurdu ne demek? Bunu bilişimciler, yazılımcılar çok iyi bilir neyin ne olduğunu. Bu şahıslar büyük bir organize şebeke. Ben bunu ortaya dökmeye çalışıyorum, dökemiyorum. O yüzden sosyal medyayı kullanmaya çalışıyorum. Bu işlerde biraz acemiyim. Daha yeni yeni hani yapmaya çalışıyorum ama çok bir sosyal medya bilgim yok. Bu şahıslar bilişimin gücünü kullanarak, yazılımın gücünü kullanarak kötü amaçlı kullanıyorlar bunu. Biz gibi temiz kadınlara sapıklık yapmak için kullanıyorlar bunu. Sizlerden yardım istiyorum. Benim gibi dolandırılan, kimlik bilgileri çalınan diğer kadınlar, diğer şahıslar bana buradan ya da YouTube hesabımdan videolarımı